Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu dersimizin konusu bütçe kısıtında kaymalar. Önceki dersimizde bütçe kısıtı fonksiyonunu incelemeye başlamıştık. Hatırlayacağınız gibi bütçe kısıtı fonksiyonu belli bir parasal gelirle fiyatları belli olan X ve Y mallarını tüketicinin hangi miktarlarda tüketebileceğini gösteren bir fonksiyondu. Bu dersimizde bu negatif eğimli doğrusal fonksiyonun hangi koşullarda sağa ya da sola doğru kayacağını, hangi durumlarda eğiminin değişeceğini inceleyeceğiz. Bütçe kısıtındaki kaymalar bundan sonraki dersimizin konusu olacak tüketici dengesi açısından da son derece önemlidir. Henüz kanala abone değilseniz kanala abone olmanız bu derslerin devamı açısından son derece önemli arkadaşlar. Derslerle ilgili yorum, öneri ve eleştirilerinizi yorumlar bölümüne yazarsanız ve dersleri beğeniyorsanız beğeni butonuna basarsanız çok memnun olurum. Derse geçelim. Bütçe kısıtı fonksiyonu çizilirken tüketicinin belli bir sabit gelire sahip olduğunu ve tükettiği X ve Y mallarının fiyatlarının da belli olduğunu varsayıyorduk arkadaşlar. Mesela tüketicinin geliri 1000 liraysa, X malının fiyatı 200 liraysa, Y malının fiyatı da 250 liraysa, tüketici tüm geliriyle Y malı almak istediğinde bütçesinin tamamını Y malına harcadığında maksimum 4 tane Y malı alabiliyordu. Çünkü 1000'i 250'ye böldüğümüzde 4 değerini buluyorduk. Benzer şekilde 1000 lirayı X malının fiyatı olan 200'e böldüğümüzde 5 değerini bulmuş ve bunları birleştirerek ekranda görülen kırmızıyla çizilmiş negatif eğimli doğrusal bütçe kısıtını çizmiştik. Şimdi bu bütçe kısıtının çizilmesinde kullanılan verilerden birinin değişmesinin bütçe kısıtının konumunu nasıl etkilediğini, değiştirdiğini inceleyeceğiz. Bakın ilk örneğimizde tüketicinin parasal geliri artarsa olasılığını inceliyoruz. Tüketicinin parasal geliri 1000 lirayken 1500 lira olursa, bakın bunun bu bütçe kısıtı üzerindeki etkisi şöyle gösterilir. Bütçenin 1000 lira değil 1500 lira olduğunu kabul edersek bu tüketici elindeki gelirle en fazla 4 birim Y malı değil en fazla 6 birim Y malı alabilir düzeye gelir. 6 sayısı nasıl bulundu? 1500'ün 250'ye bölünmesiyle. Peki 1000 sayısını 200'e bölüp 5 bulmuştuk. Şimdi 1500 sayısını 200'e bölüp 7,5 değerini bulacağız.
Bu durumda bütçe kısıtı fonksiyonunun yatay ve dikey eksenleri kestiği noktaların ileri doğru kaydığını görüyoruz. Hem X malından hem de Y malından daha fazla tüketim yapabilme imkanlarının ortaya çıktığını görüyoruz. Bu durumda bu 6 ile 7,5 değerlerini birleştiren yeni bir negatif eğimli doğru yeni bütçe kısıtımız olacak. Şekilde görüldüğü gibi bütçe kısıtı paralel bir şekilde sağa kayıyor arkadaşlar, tüketicinin parasal geliri artarken. Peki yeni çizilen bütçe kısıtı, mavi renkte çizilen bütçe kısıtının paralel sağa kaydığını görüyoruz. Peki eğimle ilgili ne söyleyebiliriz? Hatırlayacağınız gibi bütçe kısıtının eğimi Px bölü Py'ye eşitti. X malının fiyatı ve Y malının fiyatının oranlanmasına eşitti. Bu analizde tüketicinin geliri artarken X ve Y mallarının fiyatları ile ilgili hiçbir değişiklikten bahsetmedik. Bunlar sabit. Biz eğimin Px bölü Py olduğunu bildiğimize göre ve ne Px ne de Py değişmediğine göre eğimin de değişmemesi gerekir. Zaten temel matematik bilgisidir. Paralel fonksiyonların eğimleri eşittir arkadaşlar, hatırlayacağınız gibi. Kırmızı fonksiyonun eğimi eksi 4 bölü 5, mavi fonksiyonun eğimi ise eksi 6 bölü 7,5 olacaktır. İki değerin de birbirine eşit olduğu kolayca hesaplanabilir. Çünkü iki işlemin sonucu da eksi 0,8'dir. Buradan şu sonucu çıkaralım. Buradan şu sonucu çıkarabiliriz. Malların fiyatları sabitken tüketicinin parasal geliri artarsa bütçe kısıtının eğiminde bir değişme olmaz. Eğim değişmez. X ve Y mallarının fiyatları sabitken tüketicinin parasal gelirinin azaldığını varsayarsak arkadaşlar, tahmin edeceğiniz gibi bütçe kısıtı paralel şekilde bu defa sola doğru kayacaktır. Mesela geliri 1000 lira değil 500 lira olarak kabul etseydik, tüketicinin tüketebileceği maksimum X malı miktarı 5 değil 2,5 olurdu. Çünkü 500'ü 200'e böldüğümüzde 2,5 değerini elde ederdik. Tüketicinin parasal geliri 1000 lira değil 500 lira olsa Y malından yapabileceği maksimum tüketim 4 değil 2 olurdu. 2'yi ve 2,5'u birleştirerek yeni bir bütçe kısıtı fonksiyonu elde ederdik. Bu bütçe kısıtı fonksiyonu önceki bütçe kısıtı fonksiyonuyla paralel olduğu için eğiminin yine değişmeyeceğini söyleriz.
Malların fiyatları sabitken tüketicinin parasal geliri azalırsa incelediğimiz gibi bütçe kısıtı paralel sola kayar. Bakın, bütçe kısıtı kırmızıyla çizilen bütçe kısıtı paralel şekilde sola kayarak maviyle çizilen bütçe kısıtı haline gelmiş. Ve yine aynen solda olduğu gibi burada da bütçe kısıtının eğiminde bir değişme olmayacaktır. Eğim değişmeyecek çünkü kırmızı fonksiyonun eğimi eksi 4 bölü 5 iken mavi fonksiyonun eğimi eksi 2 bölü 2,5. Bu iki değerin de birbirine eşit olduğu açık. İki değerin de sonucu eksi 0,8. Malların fiyatları değişmediği için eğimde herhangi bir değişme olmayacaktır arkadaşlar. Tüketicinin parasal geliri ve tükettiği mallardan birinin fiyatı değişmezken, mesela bütçesi 1000 lira olarak dururken ve Y malının fiyatı 250 lira olarak dururken, tükettiği diğer mal olan X malının fiyatı artarsa, mesela 200 liradan 500 liraya çıkarsa, bunun bütçe kısıtı üzerindeki etkisi ne olur? 1000 liralık bütçesiyle tüketicinin satın alabileceği maksimum X malı miktarında bir değişme olacaktır arkadaşlar. 1000'i 200'e böldüğümüzde 5 bulmuştuk. Şimdi 1000'i 500'e böldüğümüzde tabii ki 2 değerine ulaşırız. Bütçenin ve Y malının fiyatının değişmediğini söylediğimize göre bu durumda yeni bütçe doğrusunun Y malı eksenini kestiği noktada herhangi bir değişme olmayacaktır. Yani yeni bütçe doğrusu yine bu noktadan başlayacak ve yatay eksende 2 sayısını kesecek şekilde çizilecektir. Yeni bütçe kısıtı önceki bütçe kısıtına göre daha dik. Bütçe kısıtı dikleşti. Dikleşme demek eğimin artması demek bildiğiniz gibi. Bakın ilk bütçe kısıtında eğim eksi 4 bölü 5'ken yeni bütçe kısıtında, mavi bütçe kısıtında eksi 4 bölü 2'dir. Burada eğimin arttığını söylerken şunu unutmayalım. Negatif eğimler değerlendirilirken mutlak değeriyle değerlendiriliyor. Yani eksi 4 bölü 5 olan eğim eksi 4 bölü 2 haline geldi. Bunları mutlak değeriyle kıyaslıyoruz. Dolayısıyla 0,8 olan eğim 2 seviyesine çıktı. Yani bütçe kısıtının eğimi arttı arkadaşlar. Negatif eğimler değerlendirilirken eksi işaret dikkate alınmaz arkadaşlar, biliyorsunuz. Bunu daha önceki derslerde görmüştük.
Tüketicinin parasal geliri sabitken, X malının fiyatı sabitken bu defa Y malının fiyatı değişse, yani Y malının fiyatı 250'den mesela 500'e çıksa, bu defa tüketicinin tüketebileceği maksimum Y malı miktarında bir azalma olacak arkadaşlar. Yani 1000 bölü 254 iken şimdi Y malının fiyatı 500'e çıkınca 1000 bölü 500'den 2'ye düşecek. Bakın bu defa Y malı ekseni üzerinde bir oynama kayma olacak. X malının fiyatı değişmediği için bu defa X malı ekseni üzerinde bütçe kısıtında bir değişme olmayacak. Bu durumda bütçe kısıtının, yeni bütçe kısıtının şöyle çizileceğini tahmin edersiniz. Bütçe kısıtı bakın bu defa dikleşmedi, yatıklaştı. Bütçe kısıtının eğimi azaldı. Y malının fiyatının artması bütçe kısıtını gördüğünüz gibi daha yatık hale getirdi ve eğimi azalttı. İlk fonksiyonun eğimi eksi 4 bölü 5 iken şimdi eksi 2 bölü 5 oldu. Mutlak değeriyle değerlendirirsek eğimde bir azalma oldu. Yani eğim 0,8 iken şimdi 0,4'e düştü diyebiliriz. Bir fonksiyonun yatıklaşması eğiminin azalması demek arkadaşlar. Fonksiyonun dikleşmesi de eğimin artması anlamına geliyor. Son olarak bir özel durumu bir soru çerçevesi içinde değerlendirelim arkadaşlar. Bakın sorumuz şöyle. Farksızlık eğrileri analizi çerçevesinde tüketicinin gelirinin iki katına çıktığını ve tükettiği X ve Y mallarının fiyatlarının da yine iki katına çıktığını biliyorsak, bu bütçe kısıtı fonksiyonunu nasıl değiştirir? Yani hem gelir artsın hem de X ve Y mallarının fiyatları artsın ve aynı oranda artsın. Bakın bunu şöyle örnekleyebiliriz. Grafik üzerinde değerlendirmesini yapabiliriz. Tüketicinin geliri 1000 lirayken iki katına çıkarsa 1000 liradan 2000 liraya çıkmış demektir. X malının fiyatı da iki katına çıkmışsa 200 liradan 400 liraya çıkmış demektir. Y malının fiyatı da iki katına çıktıysa 250'den 500'e çıkmış demektir.
Tüketicinin geliri ve tükettiği malların fiyatları aynı oranda ve aynı yönde değişirse acaba bütçe kısıtında nasıl bir değişme olur? Bakın bu noktada şu başlangıç bütçe kısıtını çizerken 4'ü nasıl bulduğumuzu hatırlatıyorum. 4 değerini bulmak için tüketicinin bütün parasıyla Y malı aldığını varsaymıştık. Yani M bölü P'ye. Yani 1000'i 250'ye bölerek bulmuştuk bu 4 sayısını. Peki aşağıdaki 5 sayısı nasıl elde edilmişti? Tüketicinin bütçesini yani 1000'i X'in fiyatı olan 200'e bölmüştük ve 5 böyle elde edilmişti. Yani M bölü Px. Arkadaşlar tüketicinin geliri 1000'den 2000'e, X malının fiyatı 200'den 400'e ve Y malının fiyatı da 250'den 500'e çıkarsa bütçe kısıtında hiçbir değişiklik olmaz. Çünkü tüketicinin artık 2000 lira geliri var ama X malının fiyatı da eskisinin iki katı. Yani 400. 1000 bölü 200 nasıl 5 ediyorsa 2000 bölü 400 de 5 edecektir. Peki Y malı ekseni için ne söyleyebiliriz? Tüketicinin artık 2000 lira geliri var ama Y malının fiyatı da iki katına çıktı. Yani 500 oldu. Bakın burada da 2000 bölü 500 1000 bölü 250'ye eşit olduğu için dikey eksende de herhangi bir değişme olmuyor. Dolayısıyla malların fiyatları ve tüketicinin geliri aynı yönde ve aynı oranda artarsa ve tersini de düşünebiliriz, azalırsa bütçe kısıtında herhangi bir değişme olmayacaktır. Yani dikleşme olmaz, yatıklaşma olmaz, paralel sağa ya da sola kayma olmaz. Bütçe kısıtı değişmez seçeneğini işaretliyorum. Hatırlatmak isterim ki son olarak bütçe kısıtı bizim satın alma gücümüzü ifade eden bir fonksiyon. Parasal gelirimizin arttığı bir ortamda tükettiğimiz malların fiyatları da aynı oranda artıyorsa satın alma gücümüz değişmediği için bütçe kısıtı da değişmeyecektir arkadaşlar. Böylece bütçe kısıtı fonksiyonu analizini tamamlamış olduk arkadaşlar. Bir sonraki dersimiz ordinal fayda kuramı çerçevesinde tüketici dengesi analizi olacak. Fayda maksimizasyonunun farksızlık eğrileriyle ve bütçe kısıtı fonksiyonu aracılığıyla nasıl belirlendiğini, nasıl sağlandığını inceleyeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.